Evet dostlar, truckerfevz yeni ismimiz bikerfevz kanalına hoş geldiniz. Umarım bu yolculuğumuzda severek izlersiniz. Evet, gördüğünüz gibi yeni R6'mı aldım. Şimdi de kuzenle dışarıda biraz turlamaya düşünüyoruz. Hava çok güzel çünkü bugün. Evet, şimdi onu almaya gidiyorum. Yanlış yere geldi kuzen ya, manyak. Evet. Hvor skal vi hen? Du kører. Evet, gördüğünüz gibi ya bizim kuzen klas ya, adam ya, adam ya. Sürdüğü motora bak ya, kral ya. Tam da İstanbul beyefendisi. Evet. İlk yeni yeni motovlog diyebiliriz. Sesli ve görünüşlü. Gördüğünüz gibi bu da benim kürüstür. Manyak ya motoru ya. Baksana ya şuna, seksiliğine ve endalığına bak be. Ya işte Danimarka'da sıkıntı şu. Bu mesele 50'lik yol. Polis burada beni durdursa, 100 gittiğimi görse ve yakalasa direkt hem motorumu elimden alıyor hem de ehliyet, motor, ceza, her şey geliyor işte ya. Öyle. Ne yapıyorsun kuzen ya?
İyisin.
İyiyim.
Seni bekledim yani.
Sakala bak be, elleyelim ya. Gel bir dokundur bize ya. <laughs> Başka bir köye nereye gidelim? Köye mi gidelim, København'a mı gidelim? Du styrer bro. Sana kalmış. Hadi bakayım. Allah.
Evet, biraz ayrı kaldık bebişimle. Şuna bak amına, tam bir esrar tipi amına. Aa vallahi ne yapalım, hayat acımasız bazılarına. Bu da bizim esrar kokteyli ya amına kodum ya. Smoke weed every day. Evet, ilk motovlogumuz ya. Varsa bir aklınızda bir şüpheniz veya bir sorunuz falan filan söyleyin, utanmayın. Like butonunda ve abone olmayı unutmayın lütfen bu sakallar için. Yarra! <laughs> Başka bir yer? Nereye gidiyoruz?
Öyle mi çıkalım?
Dondurma yiyek mi? He? Yalarım bak. Biliyorsun iyi yalarım ha. Evet. Let's go. Umarım sesi alıyordur ya. Şimdi kayıt yapıyoruz da sesiyle beraber alıyordur umarım ya. Benzin fiyatlar da amına koyayım uçuyor ya. 18 kron mu yazıyordu 1 litre için? TR fiyatları gibi amına. Gerçi ama burada kazandığımız TR'ye göre çok fark var ama yine burada da pahalı ya. Ev kiralar falan filan amına koyayım ya. Ne zaman düşünsem hayatı sorguluyorum amına koyayım. Acaba kamera görüşü nasıl ya? Acaba motoru komple alıyor mu ya? Bilemedim ki. Göremiyorum da. Umarım alıyordur ya. Denmark boys. Bas yavrum bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
R6'mı görmediniz değil mi siz daha? Egzozu, yeni egzoz haftaya gelecek inşallah ya. Dört gözle onu bekliyorum ya. Sesi çok iğrenç ama yüksek. Mesela çok yüksek şeye çıkarsan, şeyini bilemedim, Türkçesini söyleyemedim ama şu yükseğe çıkınca çok güzel sesi var ama standart standart exhaust pek hoşuma gitmiyor ya. Ana! Cihan! Oğlum ben çok severim bunu ya. Nereye lan? <laughs> Sen ne? Nereye? <laughs> Vay be. Çok seviyorum ya. Cihan Bey. Bu da arkadaşımız yeni geldi Danimarka'ya. Babası burada oturuyor. Oturma kartı başvurmuşlar. 4 ay sonra oturma kartı vermişler oraya. Yani tanıdığın akraban falan varsa buraya çok kolay gelebiliyorsun. Ama avukat tutmuşlar herhalde. Bir de iş bulunmuş. O zaman kolay vermişler galiba. Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bura Hvidovre. Hvidovre. Hvidovre diyorlar daha doğrusu Danimarkacası. Hvidovre. Şimdi herhalde Kopenhag'ın içine gireceğiz. Bizim kuzen ne yapmak istiyor bilmiyorum. Yolu sen tarif et dedim. Arkandayım diyorum. Hadi bakalım. Let's see. Let's see bro. What you gonna do bro? Bararara. Bararara. Vay be. Realt'ıma bak lan.
Şu motor çok hoşuma gidiyor ya. İleride bir tane zengin olursun, bir tane de şundan alacağım. Ne? Ya şu klasa bak be. Şapkasına kurban oldum. Ya. Nereye geziyoruz onu da bilmiyorum ya. Şu acaba GoPro'ların şarjı niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Şuraya bir tane 360 alacağım ya. Teyzeme bak be, garibim yoldan geçmeye çalışıyor. Allah çukur. Acaba kamera görüntüsü nasıl ya? Çok merak ettim ya. Durdurup tekrar mı çeksem bir tane? Bilemedim ki. Bilemedim, bilemedim, bilemedim. Bu R6 2018 model. Maviş. 5000 gitmişti. Şu an kaç gittik? Şu an 5800'e gidiyoruz. Odo. Ne demek o da bilmiyorum ama 5800'e gidiyoruz galiba. Galiba. Ama galiba. BMW'ye bak, 530. 530. Ya burası işte okul. VUC København şey demek. 2 senelik lise var burada. Burada yani 18 yükseklerindeki okulu sadece burada. Bu lise gibi bir şey ama büyük insanlar için yani öyle söyleyeyim. 40-50 yaşında insan da gelip okuyabiliyor. 20 yaşındaki insan da gelip okuyabiliyor. 18'de gelip okuyabiliyor yani. Yaş sınırı yok orada. Sadece bebeler okuyamıyor. 18'den küçükleri okuyamıyor galiba burada. O lisede.
Kaplana bak be. Ne kaplansın be. Aslan bir ara var ya, gideceksin böyle zoo'ya. Maymunlarla falan. Üf, he. Bura biraz daha ısınsın, millet çıplak gezer amına koyayım. Size burada Danish porn göstereyim amına koyayım. Danish porn. Elektrikli araba çok var orada. Burası da Outletland diye geçiyor. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Mutfak eşyası, yatak matak falan filan. Yanında da araba şirketleri var. Aynı Hessel'i biliyorsunuz belki. Mercedes'in bir alt yapımı genelde ama Renault'ları falan satıyorlar orada da. Renault, Mercedes de var. Shell tankı biliyorsunuz. Shell petrolü. Bildiğimiz Shell petrol. Casio kasa şirketi bu. Bayağı bir meşhur kasa şirketi. Burada da düğün salonu var. VIP Event yazıyor. Sağ tarafta da Shiny Star düğün salonu var. Burada da spa ve beauty şeyi var. Hamam var. Marokalı hamamcılar var. İmam Malik Camisi diye bir şey var orada. McDonald's var, Kia var. Şu an Sentrum'a doğru, yani Kopenhag'ın içine yavaş yavaş geliyoruz. İleri gidersek Valby diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Şimdi biz Kopenhag'ına giriyoruz galiba. Aynen öyle. Sağımızda McDonald's falan var. Yabancılar yığmışlar tabii dışarıda yine her zamanki gibi. Bizim çok Müslüman var ya dışarıda, sürekli geziyorlar. Bisikletçiye yol veriyorsun burada. Yasak, yoksa geçemezsin. Her yerde kamera var. Amına koyarlar. Tabii geçebilirsin ama bak kamera şey var. Bu mesela bu kameralar EDS gibi şey kamerası değil. Bu bizim dolmuşlarda, dizellerin dolmuşlarında etrafı kirletmesinler diye particle filter diye bir şey var. Particle filter. Çevreyi kirleten, yani kirleten dolmuşlara ceza yazıyorlar direkt. Yasak, giremiyorlar. Yeşil alana giremiyorlar. Yani Kopenhag'ın içine giremiyorlar. Kirletmesinler hava şeysini diye. Evet öyle. Bauhaus var. Herkesin bildiği. Bauhaus. Bahçe için otobüs durağımız var. Sizinkinden daha iyi olmasın. Ondan sonra benim eski okul var. FETÖ'cülerin okulu. <laughs> Oh shit man.
Benim eski FETÖ'cü okulu, şu sarı binayı görüyor musunuz bilmiyorum ama Volkswagen binasının bir arkasında orada şey var. Ondan sonra Audi taksicilerimiz Mercedes sürüyorlar genelde. Elektrikli arabalar, Mercedesler falan. Yani yeni araba bu. Külüstüründen bir tanesi. Megane sürüyor bu. Bu da fitness salonumuz. Fitness World. Audi'miz var. Ya ne konuşacağımı bilmiyorum ya daha çok. Cidden bak taşağına demiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum pek çok fazla. Öyle boş boş konuşuyorum genelde. Otobüsümüz mesela çok lüks bizim burada. Taksicilerimiz çok lüks. Mercedes'le sürüyorlar yani, siz düşün, Mercedes. Range Rover'larla sürüyorlar. Ondan sonra bak bu Volkswagen Touran'la sürüyormuş. Bu da külüstür. <coughs> Pardon. Aa, Mercedes burada işte. Mercedes dolmuş. Mercedes araba C-Class'ları sürüyorlar. Ford Mustang var elektrikli. O da çok süper. Geçen binmiştim. Motor getireceğim zaman. Manyak bir şey ya. Çok lüks bir araba ya Ford Mustang. Tesla'lar var. Çok çok Tesla taksicileri var burada. Çok Tesla taksicileri var ya Kopenhag'da. Bu binalarda işte eski püskü. SGK'miz var. Bu SGK Shell petrolü gibi ama çok meşhur. Amerika'dan gelmeymiş. Amerika'nın sahibiymiş. Öyle. Yıkama yerlerimiz var. Petrollerimiz var. Buradaki petrolleri mesela kendiniz pompalıyorsunuz. <laughs> Benzini kendiniz dolduruyorsunuz.